Bu dersimizde antrepoların yararlarını inceleyeceğiz. Uluslararası taşımacılık vasıtasıyla gelen küçük hacimli eşyalar antrepolarda birleştirilerek, yani konsolide edilerek son kullanıcılara daha düşük bir taşıma ücretiyle sevk edilebilir. Antrepoların bize en başta böyle bir yararı vardır. İyi çalışan bir antrepo sistemi işletmelerin karlılığını artırır. Farklı uluslararası tedarikçilerden temin edilen ham madde, yarı mamul ya da girdilerin antrepoda toplanmasıyla toplu bir şekilde gümrükleme işlemi yapılabilir. Bu da tabii ki hem müşterilere hem malı gönderene hem de antrepo çalışanlarına zaman kazandırır. Yurt dışından tedarik edilen ham madde ve girdiler üretim hattında ihtiyaç olana kadar ya da ithalatçının uygun gördüğü zamana kadar antrepolarda bekletilebilir. Yani antreponun depolama işlevi de bizim için bir yarar sağlar. Endüstri dört nokta sıfır süreciyle birlikte antrepolarda teknolojinin kullanımı artmış ve böylelikle siparişlerin eş zamanlı takibi de kolaylaşmıştır. Tabii ki bu da hataların yapılmasını önler ve yine bize zaman kazandırabilir. Fabrikadan antrepoya taşıma yoluyla gelen ve hacmi büyük olan eşyalar burada farklı pazarlardan farklı müşteriler için ayrıştırılır ve sevkiyat işlemi buradan gerçekleştirilir. Ve buradaki biz ayrıştırılır ifadesine az önce konsolidasyon için birleştirme demiştik. Ayrıştırmaya da dekonsolidasyon diyebiliriz. Farklı fabrikalardan farklı ürünler antrepoda toplanarak müşterinin isteği doğrultusunda karıştırma işlemiyle değiştirilerek daha küçük sevkiyatlar halinde müşteriye ulaştırılabilir. Üçüncü bir ülkeye gidecek transit rejimine konu eşyaya vergilerini ödemeden ve ticaret politikası önlemlerine tabi tutulmadan yeniden ihraç edilinceye kadar depolama ve birlikte sevk edilme imkanı sunulur. Bu arada transit rejimi ve ticaret politikası önlemlerini, bu konuları daha sonra anlatacağım. Gümrük dersinde de göreceğiz. İthal eşyaya yönelik depolama, paketleme, ambalajlama, birleştirme yani konsolidasyon, ayrıştırma yani dekonsolidasyon, garanti kartlarının ve kullanım kılavuzlarının eklenmesi ve etiketleme gibi işlemler pazarlama aşamasına gelinceye kadar burada yapılır. Tabii ki burada saydığımız işlemler aslında neler oluyor? Bu işlemlerin genel adı nedir dersek, yani depolama, depolamaya adı geçebiliriz. Paketleme, ambalajlama, birleştirme, garanti kartlarının, kullanım kılavuzlarının eklenmesi gibi işlemlerde handling dediğimiz yani elleçleme işlemleri de oluyor. Elleçleme işlemlerinin antrepolarda yapılması da bizim için bir yarar sağlayabilir.